Makine dinamiği ders notları, örnek problemler, titreşimlerle ilgili örnek problemler, beşinci örnek. Bu örneğimizde de şekilde gösterildiği gibi bir kapı kapatıcısının fiziksel sistemini ve matematiksel modelini görüyorsunuz. Fiziksel sistemimiz şuradaki görmüş olduğunuz gibi ve bunu da bir matematiksel modelini çıkartacak olursak elbette yay sabiti, sönümleme katsayısı ve kütleler cinsinden modelleyebiliyorduk. Matematiksel modellemesini yapabiliriz. Dolayısıyla bu sistemin fiziksel hali, bu ise matematiksel modeli olacak. Modelde bir kapı kütlesi var. Kapının kütlesi M olarak gösterilmiş. Yay sertlik sabitini K olarak ifade etmişiz ve bir amortisör katsayısından, yani bir sönümleyiciden oluşmakta ve bu sönümleme katsayısı da C olarak verilmiş. Serbest cisim diyagramını tamamlayın deniliyor. Bu verilen cismin serbest cisim diyagramını çizmemiz isteniliyor. Dolayısıyla tüm serbest cisim diyagramını çizeceğiz. Aslında hareket burada sadece X yönünde olduğu için X yönündekileri göstermek yeterli ama madem bizden çizimde serbest cisim diyagramını istemiş, o halde tüm kuvvetleri koymamızda fayda var. Burada bir kuvvetimiz olacak. Dolayısıyla buna F A kuvveti diyelim. Burada başka bir kuvvetimiz olacak. Bu tekerler nedeniyle ki bu tekerlerin de kütlelerin olmadığını varsayıyoruz. F B diyelim buna da. Ve yer çekim kuvveti olacak. Dolayısıyla burada bir M G kuvvetimiz var. Bunlar hareket olmadığı için bu yönde bunları incelemeyeceğiz aslında. Sadece X yönündekini inceleyeceğiz ki X yönünde burada bir yayımız var ve bir de sönümleyicimiz var. Dolayısıyla yaydan dolayı oluşan kuvvetimizi çizelim. Buna F S diyoruz. Elbette K X eşit olacak ve aynı zamanda sönümleme kuvvetimiz var. Enerjiyi kaybeden ısı formuna dönüştüren. Bu da F D kuvveti, o da eşittir C çarpı X dot olacak. Dolayısıyla serbest cisim diyagramımız bundan ibaret. Sistemin diferansiyel denklemini türetmemiz isteniyor. Sadece X yönündeki kuvvetleri incelememiz yeterli olacak hareket denklemini belirlemek için. Dolayısıyla toplam X yönündeki kuvvetler eşittir. Ki buradaki X yönünü bu tarafa doğru seçtiğimize göre kuvvetlerin ters tarafı olduğunu görüyoruz. Eksi K X eksi C X dot eşit olmalı. M X double dot olacak. Ki buradan da denklemi yeniden düzenlerseniz M X double dot artı C X dot artı K X eşittir sıfır olacak. Bu denklemi yeniden de düzenleyebilirsiniz. Her iki tarafı denklemde M'ye bölebiliriz. Dolayısıyla denklemimiz aslında X double dot artı C bölü M çarpı X dot artı K bölü M X eşittir sıfır şekline dönüşecek. Diferansiyel denklemin karakteristik denklemlerinin köklerini belirleyin deniliyor. Ki bu denklemimizde eğer karakteristik köklerini düşünecek olursanız elbette M'ye bölündükten sonraki halini göz önüne alalım. Buradan elde etmiş olduğumuz denklem x double dot artı c bölü m çarpı x dot artı k bölü m x eşittir sıfır şeklinde olacak idi. Buradan da eğer karakteristik köklerini bulmak istersek diferansiyel operatör kullanabiliriz. Bu diferansiyel operatör kullandığımızda da d'nin karesi artı c bölü m çarpı d artı k bölü m eşittir sıfır çıkacak. Burada gördüğünüz gibi ikinci dereceden bir polinom var. Dolayısıyla iki tane kökümüz olacak ve bu, bu kökleri bulmak istersek de köklerimiz şu denklemle belirlemek mümkün olacak demektir. İki tane kökümüz var. Buradaki iki tane kökümüzün şu değerlerine baktığımızda ki şu bölümdeki kareköklü terime baktığımızda üç farklı çözümün mümkün olacağını biliyoruz. Bu üç farklı çözüm neler? Bu üç farklı çözümlerden bir tanesi c bölü iki m'nin karesi büyüktür k bölü m'den. Böyle bir durumda köklerin biz reel, gerçek olduklarını görüyoruz ve iki farklı köke sahip oluyoruz. İkinci duruma baktığımızda C bölü iki M'nin karesinin K bölü M'ye eşit olduğunu görüyoruz ki burada da köklerin birbirini tekrarladığını görüyoruz. Yine iki tane kökümüz var ve bunlar yine gerçek sayılar. Ve üçüncü durumda ise C bölü iki M'nin karesi küçüktür K bölü M'den. Bu durumda ise kökler kompleks sayılar olacak demektir. Yani hem gerçek hem de sanal kısımları olacak. Bu birinci durumu biz aşırı sönümlenmiş sistem olarak isimlendiriyoruz. İkinci sistemi ise kritik sönümlü olarak isimlendiriyorduk ve üçüncü durumu da az sönümlü sistemler olarak isimlendiriyor idik. Bunların davranışları nasıl olacak? Bunların davranışları da elbette aşırı sönümlenmiş olan şuradaki kırmızı şekilde olan olacak. Kritik sönümlenmiş olan buradaki gör, görüldüğü gibi pembe renkli olan olacak ve az sönümlenmiş ise kabaca elbette buradaki görmüş olduğumuz lacivert renkli çizim olacak. Davranışları da bu şekilde gerçekleşiyor idi. Sorumuz nedir? Sorumuz ise kapının kasaya çarpmaması için nasıl bir sönümlemeli sistem ya da sistemler önerirsiniz ve neden diye soruluyor. Elbette burada kapı açıldıktan sonra kapının kasasına çarpmaması için seçilecek olan sistemler nedir? Aşırı sönümlenmiş ve kritik sönümlenmiş. Aşırı sönümlenmiş ise uzun bir süre kapının kapanmayacağı göz önüne alacak olursa elbette bunun da uygun bir çözüm olmadığını anlıyoruz. Dolayısıyla sadece kapının kasaya çarpmaması için burada seçilmesi gereken sistem ise kritik sönümlemeli sistem ve bu sistemde biz kapının burada C, K ve M değerlerini ayarlayacağız demektir. Kapının ağırlığıyla ilgili olarak herhangi bir değişiklik yapamayacağımızı düşünecek olursanız demek ki C ve K değerleriyle oynama yaparak sistemi aslında kritik sisteme de dönüştürmek mümkün olabiliyor imiş.